Selamun aleyküm canlar. Bugün on dört Ekim iki bin yirmi üç günlerden cumartesi, meramız aşkların çılgınca yaşandığı Kadıköy iskelemiz. Bugün spin takımıyla üçlü iğneyle İzmarit, istavrit karışık av yaptık. Çok bereketli, çok keyifli geçen bir günün sonunda takım bilgisi de verecek olursak on iki bedene on iki beden on bir numara V I M C iğne, otuz santim köstek, üç tane köstek, yirmi beş gram kurşun. Şöyle meramızı da gösterelim. Meramız burası. İskelenin dibinden aldık. Takımımız spin takımı iki yetmiş, on beş kırk beş atarlı, makinamızda Ceymar kırklık. Gayet keyifli, güzel, böyle aşkın dolu dolu çılgınca yaşandığı Kadıköy meramızda yedi senedir av yapmadığımız yedinci senenin bugününde av yapmak nasip olan bu çılgın merada böyle güzel bir deneyim, keyif yaşamış olduk. O zaman ne diyoruz canlar? Bizde kalın, balıksız kalmayın, mutluluksuz, farklı merasız, farklı av disiplinsiz kalmayın. Her türlü av macerasını benimle inşallah yaşayacaksınız. Yeni av maceralarında görüşebilmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla sevgili can dostlar, görüşebilmek dileğiyle Kadıköy'den saygılar, sevgiler.